Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz dolaşım sistemi. Dolaşım sistemi çok hücreli canlılarda her hücrenin besine ulaşabilmesi ve metabolik artıklarını boşaltabilmesi dolaşım sistemi sayesinde gerçekleşir. Akciğerden aldığı oksijeni doku hücrelerine iletmek, doku hücrelerinde oluşan karbondioksiti akciğere iletmek, boşaltım maddelerini böbreğe iletmek dolaşım sisteminin görevidir. İnsanda dolaşım sistemi diğer sistemler arasında işbirliğini sağlar. Vücut ısısını düzenler. Bağışıklık sisteminin çalışmasını düzenler. İç salgı bezlerinin salgıladığı hormonların hedef hücrelerine ulaştırılmasını sağlar. Canlıda kararlı bir iç çevre olan homeostasiyi sağlar. İnsanda dolaşım sistemi kan dolaşımı ve lenf dolaşımı olarak ikiye ayrılır. Kan dolaşım sisteminin yapı, görev ve işleyişi. İnsanda kan dolaşımı sistemi kalp, kan damarları ve kan dokusundan meydana gelir. Kalbin görevi de vücuda kanı pompalamak. Günde yüz bin defa atar. Bu şekilde bütün vücuda besin, oksijen iletimini sağlar. Burada bir hatırlatma yapalım. Taşıma sıvısının damar dışına çıkmadan canlı vücudunu dolaştığı dolaşım sistemine kapalı dolaşım denir. Kapalı dolaşımda kan tamamen damar içinde dolaşır. Tüm omurgalılarda ve e, halkalı solucanlarda, bazı yumuşakçalarda, ahtapot, mürekkep balığı gibi bazı yumuşakçalarda kapalı dolaşım görülür. Açık dolaşımda ise kan kısmen damarlarda, kısmen doku hücreleri arasında dolaşır. Omurgasızların çoğunda görülür. Mesela böceklerde açık dolaşım görülür ve trake solunumu yaptıkları için kan oksijen taşımakla görevli değildir. Bu yüzden kanları renksizdir. Kalbin yapısı ve işleyişi. Kalp sağ ve sol akciğer arasında göğüs kafesinde yerleşik olarak bulunan bir organdır. Yaklaşık ağırlığı iki yüz seksen üç yüz yirmi gram ağırlığında, herkesin yumruğu büyüklüğündedir. Görevi kan pompalamak. Bu şekilde e, dört odacıktan oluşur. İki kulakçık ve iki karıncık. Sağ kulakçık, sağ karıncık, sol kulakçık, sol karıncık. Bu şekilde dört odacıklıdır. Birbirine yapışık iki pompa gibidir. Burası sağ kulakçık, sağ karıncık, sol kulakçık, sol karıncık. Bu şekilde dört odacıklı bir yapıya sahip. Birbirine yapışık iki pompa gibidir. Her birinin kendine özgü kulakçık ve karıncığı vardır. Dolaşım sisteminde kalp merkez alınarak damarlara isim verilmiştir. Kalbe giren damarlara toplar damar, kalpten çıkan damarlara da atar damar denmiştir. Kalbin sağ kulakçığı üst ana toplar damar ile alt ana toplar damarla bağlantılıdır. Karbondioksit zengin kirli kan kalbin sağ bölümüne getirilir.
Sol kulakçıkta ise akciğer toplar damarı, ikisi sağdan ikisi soldan olmak üzere dört tane akciğer toplar damarı oksijence zengin temiz kanı kalbin sol kulakçığına getirir. Karıncıklardan çıkan damarlar ise atar damarlar. Sağ karıncıktan çıkan akciğer atar damarı sağ ve sol akciğere giderek iki kola ayrılır. Sol karıncıktan çıkan ise en büyük atar damarımız olan aorttur. Akciğer dışında tüm vücuda besin ve oksijen iletimini gerçekleştirir. Kalp bu şekilde dört odacıklı bir yapıya sahip ve kalp merkez alınarak damarlara isim verilmiştir. Kalbe giren damarlar toplar damar, yani kan getirenler. Kalpten çıkan kan götüren damarlar da atar damardır. Kalpte kanın tek yönlü ilerlemesini sağlayan kapakçıklar bulunur. Sağ kulakçık ile sağ karıncık arasında triküspit dediğimiz üç yapraktan oluşmuş kapakçık bulunur. Triküspit kapakçık. Üç yapraklı. Sol kulakçıkla sol karıncık arasında biküspit dediğimiz mitral kapaklar bulunur. Bu da iki e, yapraktan oluşur. Karıncıklar kasıldığında kan atar damarlara gider ve aşağı inmesini engelleyen yarım ay kapakçıkları bulunur. Pulmoner kapakçıklar. Yarım ay kapakçıkları bu şekilde kanın aşağı doğru inmesini engeller. Bu şekilde kapakçıklar sayesinde kan sürekli olarak tek yönlü ilerlemesi sağlanır. Kalp ve damar sisteminde bulunan kapakçıkların görevi kanın geri kaçışını önlemektir. Kapakçıklar kan basıncı etkisiyle kapanıp açılırlar. Bu şekilde kalbin çalışmasında kulakçıklar kasıldığı zaman kan karıncıklara dolar, karıncıklar kasıldığı zaman kan atar damarlara gider. Kalbin yapısı dıştan içe doğru üç tabakadan oluşur. Perikard, miyokard ve endokard. Perikard kalbi çevreleyen zardır ve çift katlı bir zar. İki zar arasında bir miktar sıvı bulunur. Bu da kalbin çalışmasını kolaylaştırır. Miyokard katmanı ise kalp kaslarının ve kalbi besleyen koroner damarların bulunduğu katmandır. Bu şekilde sol karıncık daha kaslı bir yapıya sahip. Sol karıncık sağ karıncığa göre daha kaslıdır. Bunun nedeni de tabii ki sol karıncıktan çıkan kanın e, tüm vücudu dolaşmasıdır. Bu yüzden daha büyük bir basınca ihtiyaç vardır. E, koroner damarlar ise kalbi besleyen damarlardır. Aortun bir koludur. Bu da miyokard katmanında bulunur. Kalp içine dolan kanı kullanmaz. Bu şekilde koroner damarlarla beslenir. Kalbin en iç katmanına da endokard diyoruz. Endokard. Kalbin iç yüzüdür ve tek sıralı epitel olan endotelyumdan oluşur ve kan damarı içermez.
Kalp, kulakçık ve karıncık boşluklarına dolan kandan besin ve oksijen alamaz. Besin ve oksijeni ancak koroner damarlardan temin edebilir. Koroner damarların daralması veya tıkanması sonucu yeterli kana ulaşamayan kalp bu şekilde e, kalp krizi olarak isimlendirilir. Enfarktüs. Kalbin çalışma mekanizması. Kalbin çalışması her ne kadar otonom sinir sistemine bağlıdır desek de kalp kendi kendine çalışabilen, kendi ritmik uyarılarını oluşturabilen e, bir özelliğe sahiptir. Kalbin kasılmasına sistol, gevşemesine diastol denir. E, Kalbin atışı üzerinde bulunan sinoatrial düğüm, atrioventriküler düğüm ve his demetlerinin koordineli çalışmasıyla gerçekleşir. Kalbin sağ kulakçığı üzerinde bulunan sinoatrial düğüm, kulakçıklar kanla dolduğu zaman tetiklenir ve kulakçıklara uyarı göndererek kulakçıkların kasılmasını sağlar. Ve kan bu şekilde karıncıklara dolar. Ayrıca atrioventriküler düğümü de uyarır. Atrioventriküler düğüm uyarıldığında bu sefer de his demetiyle, his demeti özel Purkinje hücrelerinden oluşur. Karıncıklara uyarı yayarak karıncıkların kasılmasına ve kanın atar damarlara geçmesine neden olur. Kalbin çalışması sıfır virgül seksen beş saniyede olur. sıfır virgül on beş saniye kulakçıklar kasılır, sıfır virgül otuz saniye karıncıklar kasılır ve sıfır virgül kırk saniyede de kalp dinlenir. Kalpte bir dinlenme evresi vardır. İki kasılma arası bir dinlenme evresinin bulunması, bu yüzden kalpte fizyolojik tetanoz dediğimiz kramp gözlenmez. Kalbin çalışması sırasında önce kulakçıklar üzerinde bulunan, sağ kulakçık üzerinde bulunan sinoatrial düğüm uyarıldığı zaman bu şekilde kulakçıkların kasılmasına neden olur ve kan karıncıklara dolar. E, atrioventriküler düğüm uyarıldığında da bu sefer de his demeti dediğimiz özel Purkinje hücrelerinden yapılmış telciklerle karıncıklara uyarı yayılır ve karıncıklar kasılarak kan atar damarlara geçer. Kalpteki bu ritmik kasılmalar anne karnında yaklaşık altıncı haftalıkken başlar ve ömrün sonuna kadar değişken hızlarda devam eder. Sinoatrial düğümü görüyoruz burada. Sinoatrial düğüm kalbin sağ kulakçığı üzerinde, burası tetiklendiği zaman önce kulakçıklara uyarı göndererek kulakçıkların kasılmasını sağlar. Bu arada atrioventriküler düğümü de uyarır. O da his demetiyle bu sefer de karıncıklara uyarı yayarak karıncıkların kasılmasına neden olur ve böylece kan atar damarlara gider. Soruya bakalım. İnsan kalbinin yapısını ve çalışmasını öğrenmiş olan bir öğrenci aşağıdakilerden hangisinin yanlış olduğunu ifade edecektir? Dinlenmekte olan bir insanın kalp kası hücreleri kasıldığı süreden daha fazla bir süre gevşemiş durumda bulunur. Doğrudur.
Kalple bağlantılı atar damarların kalple birleştikleri yerde tek yönlü açılıp kapanan kapakçıklar bulunur. Doğrudur. Yarım ay kapakçıkları. Biküspit ve triküspit kapakçıklar sinirsel uyarılarla açılıp kapanmaktadır. Yanlıştır. Neden? Çünkü triküspit ve biküspit kapakçıklar kulakçıkların kasılmasıyla kan basıncının etkisiyle açılırlar. Bu yüzden sinirsel uyaranlarla değil. Kulakçıklara dolan kan karıncıklar kasılı durumda değilse karıncıkların içerisine akacaktır. Doğrudur. Kalp kası kendisinin ürettiği impulslar sayesinde ritmik çalışmasına karşın sinirsel uyarılarla çalışma hızını değiştirebilmektedir ki otonom sinir sistemine bağlı olarak da çalışma hızı değişebiliyor. Omurgalı kalbi vücuttan çıkarılıp ringer denilen bir özel çözelti içerisine konulduğunda atımını sürdürebilir. Bu da kalbin kendi ritmik uyarılarını oluşturabildiğini gösteriyor. Kurbağa kalbini çıkarmışlar, bir ringer çözeltisine koymuşlar ve elektriksel uyarı verdiklerinde bu şekilde kasılıp gevşemeye devam ettiği ve bu şekilde adrenalin de ilave edildiğinde çalışmasının hızlandığı gözlenmiştir. Kalbin çalışma hızına etki eden faktörlere baktığımızda sempatik sinirler kalbin çalışma hızını artırır. Parasempatik sinirleri ise yavaşlatır. Adrenalin, tiroksin kalbin çalışma hızını hızlandırır. Asetilkolin ise yavaşlatır. Kafein, nikotin, tein gibi kimyasal uyarıcılar da kalbin çalışmasını hızlandırır. Kandaki karbondioksitin artması da yine kalbin çalışmasını hızlandırır. Yüksekliğe çıkmak kalbin çalışmasını hızlandırıcı etkiye sahiptir. Kalbin kasılıp gevşemesi atar damarlarda hissedilmesine yani kalp atış sayısına nabız denir. Sağlıklı bir insanda ortalama nabız sayısı dakikada yetmiş ila seksen arasıdır. Karıncıkların kasılması sırasında kanın atar damara yaptığı basınca da büyük tansiyon denir. Kalbin gevşemesi sırasında oluşan basınca da küçük tansiyon denir. Büyük tansiyon yüz yirmi milimetre civa olarak ölçülmüş, küçük tansiyon ise seksen milimetre civa olarak ölçülmüştür. Bu yüzden büyük ve küçük tansiyonu on ikiye sekiz olarak nitelendiriyoruz. Ve kanın vücutta dolaşımı. Bu iki şekilde olur. Küçük dolaşım ve büyük dolaşım. Küçük dolaşım kalp ile akciğer arasındaki dolaşımdır. Bu şekilde kalp ile akciğer arasındaki dolaşım kalbin sağ karıncığında, küçük dolaşım kalbin sağ karıncığında başlar. Ve burada akciğer atar damarıyla akciğere gider. Akciğerde temizlenmiş olan kan akciğer toplar damarlarıyla kalbin sol kulakçığına geri döner. Böylece küçük dolaşım tamamlanmış olur. Küçük dolaşımda amaç kanın temizlenmesini sağlamak, oksijence zenginleşmesini sağlamak.
Büyük dolaşım ise kalbin sol karıncığında başlar. Sol karıncığındaki temiz kan aortla çıkar ve akciğer dışında bütün organlarımıza besin oksijen iletimi gerçekleştirilir. Kirlenmiş olan kan alt ana toplar damar ile üst ana toplar damara geçerek kalbin sağ kulakçığına geri döner. Bu şekilde küçük ve büyük dolaşım tamamlanmış olur. Örneğin bağırsak kılcalında işaretlenmiş bir al yuvarın bağırsak kılcalına gelinceye kadar izlediği yolu görelim. Buradan kapı toplar damarı ile karaciğere gelir. Karaciğer üstü toplar damarla alt ana toplar damara geçerek kalbe gelir. Akciğer atar damarıyla akciğere, akciğer toplar damarıyla tekrar kalbe gelir. Ve aortla çıkar ve bağırsak atar damarıyla bu şekilde başladığı noktaya geri dönmüş olur. Böbrekte işaretlenmiş bir amonyağın karaciğere giderek üreye dönüşmesini görelim. Böbrek kılcalına geçen amonyak böbrek toplar damarıyla alt ana toplar damara geçer ve kalbe gelir. Akciğer atar damarıyla akciğere, akciğer toplar damarıyla tekrar kalbe gelir. Ve buradan aorta çıkar ve karaciğer atar damarı ile, şurada karaciğer atar damarı var. Şöyle karaciğer atar damarı ile karaciğere gelir ve amonyak üreye dönüştürülür. Kan bir organdan geçmediği sürece bileşimi değişmez. Mesela şu kırmızı gördüğümüz, şu taraftaki kırmızı damarlardaki bileşimleri, kan bileşimi aynıdır. Kanın bileşiminden kastımız nedir? İçindeki oksijen oranı, karbondioksit oranı, glikoz, amino asit gibi maddelerin oranı değişkenlik göstermiyor, aynıdır. Bir organdan geçmediği sürece değişmez. Mesela bağırsaktan geçtiğinde değişime uğrar. Böbrekten geçtiğinde işte üre süzülür, değişime uğrar. Karaciğerden geçerken amonyak üreye dönüşür, değişime uğrar. Kan kalpten geçerken sadece değişime uğramaz. Çünkü kalp içine dolan kanı kullanmaz. Yani akciğer toplar damarıyla gelen kan ile aorta çıkan kan aynı bileşime sahiptir. Şu tarafta gördüğümüz, kırmızı olarak gördüğümüz şu damarların tümünün bileşimi aynıdır. İbn Nefs, küçük kan dolaşımı, kılcal damar, koroner damar, e, koroner, koroner dolaşımları ilk keşfeden bilim insanıdır. Hatırlatma olarak verelim. Küçük kan dolaşımında bu şekilde kalbin sağ karıncığıyla başlar. Akciğer atar damarıyla akciğer kılcallarında oksijence temizlenmiş olan kan akciğer toplar damarıyla kalbin sol kulakçığına gelir. Büyük dolaşımda ise e, akciğer dışında tüm organlara besin oksijen iletimi gerçekleştirir. Kalbin sol karıncığından aorta, oradan vücut atar damarları, vücut kılcalları, üst ve alt ana toplar damara geçerek kalbin sağ kulakçığına geri döner. O da büyük dolaşım. Kanın karbondioksit oranının en fazla olduğu damar akciğer atar damarı iken oksijen oranının en fazla olduğu damar da akciğer toplar damarıdır.
Ve gelelim kan damarlarının yapısına ve görevlerine. Kan damarlarımız atar damar, toplar damar ve kılcal damarlardan oluşur. Atar damar kalpten çıkan damarlardır. Ve akciğer atar damarı dışında bütün atar damarlar oksijence zengin temiz kan taşır. Ve en büyük atar damarımız da kalbin sol karıncığından çıkan aorttur. En büyük atar damar. Atar damarların yapısına baktığımız zaman dıştan içe doğru bağ doku, düz kas ve endotelyum denilen tek sıralı epitelden oluşur. Üç katlıdır. Ayrıca yapısında çok sayıda elastik lifler de bulundurur. Çünkü atar damarlarda kan basıncı yüksektir ve bu da dayanıklılığını artırır. Kılcal damarlar ise sadece endotelyumdan oluşur. Toplar damarlar da aynı şekilde atar damar gibi bağ doku, düz kas ve endotelyumdan oluşur. Ama elastik lifler içermez. Toplar damarların bir de atar damardan farkı tek yöne açılan kapakçıklarda bulundurmasıdır. Atar damarlarda kanın ilerlemesini sağlayan faktörlerin başında tabii kalbin kasılmasıyla oluşan kan basıncının etkisi. Atar damarın yapısında bulunan düz kasların kasılması, başın üst tarafındaki atar damarların aşağı doğru akışını kolaylaştıran yer çekimi kuvveti, bitki, bitkilerdeki kök basıncına benzer şekilde arkadan gelen kanın öndekini itmesi şeklinde kan iletimi gerçekleştirilir. Toplar damarlar ise, toplar damar e, kalbe giren damarlardır. Ve burada da akciğer toplar damarı dışında bütün toplar damarlar karbondioksitçe zengin kirli kan taşır. Ve yapısı da atar damara benzer bağ doku, düz kas ve endotelyumdan oluşur. Tabii toplar damar kanı kalbe getiren damarlar olduğundan e, oldukça işleri zor. Çünkü özellikle de aşağıdan yukarıya doğru gelirken aşağıda basınç oluşturacak kalp yoktur. Bu yüzden bunu sağlayan çeşitli faktörler var. İşte vücudun üst bölgelerindeki toplar damarlarda aşağı doğru akışı kolaylaştıran yer çekim etkisi var. Vücudun alt bölgelerindeki toplar damarlarda kanın yer çekimine bağlı olarak geriye kaçışını engelleyen tek yönlü kapakçıklar bulunur. Toplar damarın etrafında iskelet kasları var. İskelet kaslarının kasılıp gevşemesi de yine aynı şekilde kanın yukarı doğru gelmesini kolaylaştırır. Soluk alma sırasında göğüs iç basıncının düşmesi kanın yukarı doğru gelmesini kolaylaştırır. Ayrıca kulakçıkların gevşemesiyle oluşan negatif emme kuvveti bu şekilde kanın kalbe gelmesini kolaylaştıran faktörlerdir. Ve kılcal damarlar. Kılcal damarlar atar damar ile toplar damar arasında bulunan mikroskobik damarlardır. Ve sadece endotelyumdan oluşur. Tek sıralı epitel olan endotelyumdan oluşur. Kılcal damarlar madde alışverişinin gerçekleştiği damarlardır. Grafikli sorularda bir madde artıyorsa, azalıyorsa kesinlikle o bölge kılcal damar olmalıdır. Çünkü atar damarda ve toplar damarda madde alışverişi yapılmaz. Her ne kadar kılcal damarlar atar damar ile toplar damar arasında bulunur şeklinde tanımlasak da vücudumuzda istisna olarak böbrekte bulunan glomerulus kılcalları iki atar damar arası kılcallardır. Karaciğerde bulunan kapı toplar damarı ile karaciğer üstü toplar damar arasında bulunan kılcal damarlarda iki toplar damar arası kılcallardır. Burada kan basıncı, o kanın kan proteinlerinin yaptığı ozmotik basınç ve kanın akış hızı grafikleri gösterilmiştir. Kanın akış hızı atar damarlarda yüksektir. Kılcal damarlara girdiğinde yavaşlar ve toplar damara geçtiğinde yine bir miktar hızlanır. Kan proteinlerinin yaptığı basınca ozmotik basınç diyoruz. Özellikle albumin, globulin gibi kan proteinlerinin yaptığı basınç yirmi beş milimetre civa ve sabittir. Damar boyunca değişmez. Kan basıncı ise atar damar ucunda kırk milimetre civa iken toplar damara doğru gittiğinde toplar damar ucunda on beş milimetre civaya kadar düşer. Bu da kan basıncı grafiği. Epitel ve kıkırdak doku haricindeki diğer dokulara ihtiyaç duyduğu molekülleri doğrudan kılcal damarlardan karşılar. Vücudumuzda bulunan dokulardan epitel dokuyla kıkırdak doku kan damarı taşımaz. Bunların beslenmesi bağ doku aracılığıyla difüzyonla gerçekleştirilir. Böbreklerde glomerulus kılcalı iki atar damar arasında bulunurken karaciğer kılcalı da iki toplar damar arasında bulunur. Bu da istisna bir durum not olarak verilmiş. Kan dolaşımında madde değişimi sadece kılcal damarlarda gerçekleşir. Atar ve toplar damarda gerçekleşmez. Biraz önce söylemiştik. Örneğin büyük damarlar içindeki kandan besin ve oksijen alamadığı için damarın damarı denilen kılcal damarlardan beslenirler. Kılcal damarlarda kanın akış hızının düşük olması madde alışverişinin daha verimli ve kolay olmasını sağlar. Kan basıncı atar damardan toplar damara doğru azalırken kan plazmasında damar dışına çıkamayan albumin, globulin gibi proteinlerin oluşturduğu ozmotik basınç sabit kalır. yirmi beş milimetre civa ve sabittir. Ve bu da madde alışverişinin verimli gerçekleşmesini sağlar. Ki buna Starling hipotezi deniyor. Kan basıncıyla ozmotik basıncın değişimine bağlı olarak süzülme ve geri emilme olayları gerçekleşir. Atar damar ucu ile toplar damar ucunda bu şekilde kılcal damar. Atar damar ucunda kan basıncı kırk milimetre civa iken ozmotik basınç yirmi beş milimetre civadır. Ve kan basıncı büyük olduğundan kılcal damardan doku sıvısına besin oksijen geçişi olur. Bir noktada eşitlenir, madde alışverişi olmaz. Toplar damar ucuna geldiğinde ozmotik basınç yirmi beş ama kan basıncı on beşe düşmüştür. Bu sefer de doku sıvısında birikmiş amonyak, karbondioksit gibi atıklar kılcal damara geçer. Yani geri emilim gerçekleşir. Bunu grafikle de gösterelim. Bu şekilde kan basıncı kırktan on beşe düşerken ozmotik basınç yirmi beş ve sabit.
Burada birinci bölgede kan basıncı ozmotik basınçtan büyük olduğundan kılcal damardan doku sıvısına madde geçişi gerçekleşir. Eşitlendiği noktada madde alışverişi olmaz. İkinci bölgede ozmotik basınç, burası ozmotik basınç büyük kan basıncıdır. Burada ise kan basıncı büyük ozmotik basınçtır. Bu şekilde doku sıvısında birikmiş atık maddeler bu sefer kana geçer. Böylece süzülme ve geri emilme gerçekleşir. Bir bireyin tansiyonu yüksek olursa, yani kan basıncı sürekli yüksek olursa, o zaman da doku sıvısına madde geçişi artacağından ödeme neden olur. Ya da kan proteinlerinin ozmotik basıncı düşerse, kan protein ozmotik basıncı düşerse yine doku sıvısındaki madde artışına neden olacağı için ödeme neden olur. Ya da doku sıvısının ozmotik basıncı artarsa emme kuvveti artar ve kandan doku sıvısına madde geçişi olduğu için tekrar ödeme neden olur. İnsanda damarlar karşılaştırıldığında aşağıdaki sıralamalar oluşur. Toplam yüzey alanı. Vücudumuzda toplam yüzey olarak kılcal damar büyük, toplar damar, o da büyük atar damardır. Damarın iç çapı olarak baktığımızda toplar damar daha geniştir atar damardan ve kılcal damar. Akış hızı atar damar, toplar damar ve kılcal damar şeklinde sıralanır. Kan basıncı atar damarda yüksektir. Kılcal damara girdiğinde düşer ve minimuma iner. Duvar kalınlığı ise atar damarlar, bağ doku, düz kas, endotelyum olarak toplar damarla aynı görünür ama atar damar yapısında çok sayıda elastik lifler de bulunduğu için duvar kalınlığı olarak atar damar daha kalındır. Böylece yüksek kan basıncına dayanma gücünü artırır. Normal bir insanda kılcal damarın atar damar ve toplar damar ucunda kan ile doku sıvısı arasında su ve madde değişimini sağlayan kan basıncı ile ozmotik basınç arasındaki ilişki hangisinde doğru olarak verilmiştir? Atar damar ucunda kan basıncı büyük ozmotik basınç iken toplar damar ucunda ozmotik basınç kan basıncından büyük olur. Böylece cevap A seçeneği olur. Kanın görevi ve yapısı. Bunu da bir dahaki dersimizde devam edeceğiz. Hoşça kalın.